Burada arkadaşlar ee, basit sarkacın salınımı esnasında bu salınım periyodunun neye bağlı olduğu ve hareket esnasında hız vektörünün ve ivme vektörünün, yukarıda bakın sarı olarak gösteren acceleration ivme, velocity hız vektörünün yönünü göreceksiniz. Ekstra bu hareket esnasında kinetik ve potansiyel enerji ve toplam enerjinin nasıl değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Burada bakın sağ tarafta da ipin uzunluğu ve cismin kütlesini değiştireceğim ve yer gravity yani yer çekimini değiştireceğim ve buna bağlı olarak hareketin periyodunun nasıl değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi oynatıyorum şekli. Şöyle bir aldık. Mesela dedik ki yirmi üç derece dedik. Tabii ki küçük açılar için geçerli periyot muhabbeti ama yine de burada yirmi iki yirmi üç derecede de aynı şeyi hemen hemen görebileceğiz. Bakın sarı ile gösterilen ivme vektörünün değişimi. Dikkat ederseniz uç noktalarda ivmesi var ama hızı sıfır. Hız vektörü yeşil arkadaşlar. Yeşilin değişimine bakın, sarının değişimine bakın. Sol tarafta da kinetik enerji ve potansiyel enerji değişimine bakın nasıl değişmekte. Mesela tam denge noktası olarak adlandırdığımız o, O noktasına dengeli değil aslında bakın. Hala bir ivme var ve oradaki merkezi ivmemiz var arkadaşlar. O e, sol ve sağdaki en uç noktalarda ise teğetsel ivmemiz söz konusu. O noktalarda da dengeli değil. O noktasından geçerken de dengeli değil. Şimdi bakın ipin uzunluğunu değiştireceğim. Mesela ipin uzunluğunu azaltalım. T eşittir iki pi kök içinde L bölü G olarak ifade edildiği için L azalırsa periyot da azalacak. Periyot azalırsa daha hızlı gidip gelecek. Hadi deneyelim. Bakın uzunluğu kısalttık. Daha hızlı gidip gelecek ve periyot ifadesi azalmış olacak. Şöyle bakın. Bir de şöyle ipi uzatalım bakın. Daha yavaş. İp uzundan uzun, uzun olunca tabii ki periyot da artacaktır arkadaşlar. E, kütleyi artırıp azaltalım mesela arkadaşlar. Kütlenin bir önemi var mı? Bakın azalttım. sıfır nokta bir kilo yaptım. Yani yüz gram. Kütleyi arttırdım. bir buçuk kilo yaptım. Periyotta hiçbir şekilde bir değişme söz konusu değil. Peki ben burada gravity yani yer çekimi ivmesini arttırırsam L bölü G olduğu için kök içinde G artarsa tabii ki periyot azalacaktır. Bakın daha hızlı gidip gelecek periyot arttığı için. Değişim daha hızlı gerçekleşecek. Periyot azalırsa bakın hatta şöyle yaptık. Periyodu hemen hemen sıfıra yakın yaptık bakın. Periyot azalırsa, e, gravity azalırsa yani yer çekimi ivmesi azalırsa periyodun da arttığını çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Periyot yer çekimi artarsa periyot da bakın enerjiler de tabii ki artacaktır. Potansiyel ve kinetik olarak dikkat ederseniz. İvmenin yönüne çok dikkat edin, ivmenin dönüşümüne sarı olarak gösterilen değişim arkadaşlar.
Burada da bakın arkadaşlar iki tane e, farklı uzunluktaki e, iplerin arkadaşlar ve farklı kütleye sahipler. Kütlelerini birbirine eşitleyelim. İkisini de bir buçuk yapalım. Kütlenin önemli olmadığını göreceksiniz bakın. Kütleleri şu anda birbirine eşit. Tamam. Uzunlukları farklı sadece ipin uzunlukları. Dikkat ederseniz ikisini de aynı açıyla şöyle denge noktasından saptığını görürseniz serbest bırakacağım. Ve bakın periyodun nasıl değiştiğini göreceksiniz. Hop. İpi uzun olanın periyodu daha az oluyor arkadaşlar. Periyodu daha fazla oluyor ipi uzun olanın. Dolayısıyla birin periyodu daha büyük, ikinin periyodu daha küçük. Kütleyi arttırdığımda veya azalttığımda periyotta hiçbir değişim gerçekleşmediğini bakın görüyorsunuz. Kütleyi arttırdım kırmızının, azalttım kırmızının ama herhangi bir değişim gerçekleşmedi. Yorumunda bulunabiliriz arkadaşlar. Peki uzunluğu mavinin arttıralım bakın arkadaşlar. Mavinin uzunluğunu arttıralım. Mavinin uzunluğunu da bir yapalım. Periyotları birbirine eşit olacak. Yani ipin uzunluğu ve yer çekimi ivmesi, hatta yer çekimi ivmesini de arttıralım bakın ikisi içinde. Daha hızlı gidip gelecekler. Çünkü yer çekimi ivmesi artarsa periyot kısalır arkadaşlar. Buna dikkat edin. İpin uzunluğu ve yer çekimi ivmesi bizim için önemli. İvme vektörü ve hız vektörünün değişimi de tabii ki önemli.